Bana haklı olarak en çok gelen sorulardan biri, tahmin edersiniz ki kedi korkumu nasıl yendim? İnanın ben de açıklayamıyorum. Soran herkese Allah'ın hikmeti deyip geçiyorum. Evet, önceden kedi köpek korkumdan ötürü dışarıda bile yemek yiyemezdim. Ve şimdi iki tane kedim var. Size kedi korkumu nasıl yendiğimi anlatamayabilirim. Ama korkuları yenmekle ilgili çok önemli bir şeyden bahsedebilirim. O da korkuların gölgelediği potansiyellerimiz. Şimdi hepimizin hayatta korktuğu şeyler var. Ve korku öyle sinsi bir şeydir ki sana korkun der ki Allah aşkına şimdi korkunu yeneceksin de ne olacak? Hayatına ne değişecek? Bak yaşayıp gidiyoruz. Gerçekten de yaşayıp gidiyorsun. Kaç yaşında insansın. Ne demiştik zaten, hatırlayalım. Egonun amacı seni korumaktır. Hikayenin başında ben kedi köpek korkumu yenmeye karar vermiştim. Ve dedim ki egoma, sen bir sus ya. Ben artık böyle yaşayamıyorum. Ne yapamıyorsun dedi egom bana. Ne eksik yapıyorsun yani şu hayatta? Dedim ki dışarıda rahatça yemek yemiyorum. Arkadaşlarımın evine gidemiyorum. Okey dedi. Ölürsen karışmam ama. Tamam dedim. Bu iş bende. Amaç buyken olayın bu noktaya geleceğini asla tahmin edemezdim. Yani kalbimin böyle bir sevme kapasitesi olduğunu asla bilemezdim. Ya bu karşılıksız sevgiymiş ve başka türlü kurduğum bir iletişim çok değişik bir kafa. Neyse demem o ki korkumu yenmeseydim böyle bir kapasitem olduğundan asla haberim olmayacaktı. Düşünsene ya, bu potansiyelimi yaşayamadan ölüp gidecektim. Ya kalbimin sevme kapasitesini korkuya kurban edecektim. Kim bilir bir gün yaşanmayı bekleyen ne potansiyeller var içimde.